Derinden derine ırmaklar ağlar, Uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar Ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Göynünü şirinin aşkı sarınca, Yol almış hayatın ufuklarınca, O hızla dağları ferhat yarınca, Başlamış akmağa çoban çeşmesi. O zaman başından aşkındı derdi. Mermeri oyardı, taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi. Değdi kaç dudağa çoban kesmesi. Vefasız aslıya yol gösteren bu. Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu. Sızmadı toprağa çoban çeşmesi. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda bir susuz yoldu yok şimdi dağlarda, Ateşten kızaran bir gül arar da Gezer bağdan bağa çoban çeşmesi Ne şair yaş döker ne aşık ağlar Tarihe karıştı eski sevdalar Beyhude seslenir Beyhude çağlar Bir sola bir sağ çoban çeşmesi